Dünya ile beraber biliyorsunuz Türkiye'ye bu virüsün ulaşması üç ay gibi bir süre almıştı. O sürenin başlangıcında biz hemen, belki biraz da sağlıkçı olduğum için daha farklı baktım. Mesleğim eczacı. Mart ayının sekizinde okulları açmaya başladık ama on birinde okullarımız kapandı.
Evet.
Yani biz biraz ileriyi görerek bu hastalığın neler getireceğini, neler götüreceğini düşünerek bir acil önlem planıyla beraber, bütün ülkeyle beraber bizler de bunun önlemini almaya çalıştık. Hijyen kuralları olsun, okullara yaptığımız yani ne bileyim bilinçlendirme çalışmaları, dezenfeksiyon tünellerimiz olsun. Biraz daha Germencik bölgesi olarak biz daha bunu bir ağır atlatmaya çalıştık. Şu ana baktığım zaman ama tabii vatandaşımız sıkıldı. Geçen uzun bir süre var. Esnaf bu sürede etkilendi, mekanlar kapandı, kepenkler kapandı. Bildiğiniz gibi düğünler, cenazeler, yani ibadete varıncaya kadar kısıtlamalarla beraber vatandaş sıkıldı.
Evet, evet.
Büyük kayıplar verildi. Bunun akabinde insanlarımız o sıkkınlıkla beraber biraz daha alıştılar, kanaat getirdiler gibi görüyorum. Artık bununla yaşamayı öğrendik. Bu akabinde biz esnaf kapatan esnaflarımıza biz maddi yardımlarımız oldu. Bütün çocuklarımızın bütün ihtiyaçlarını görecek sağlık kitleri oluşturduk. Biliyorsunuz iki bin on dört yılından sonra Aydın ili bir büyükşehir imajına girdikten sonra da mahalle imajına girmiş bütün köylerimize de biz maske yardımlarına beraber ciddi manada bir sağlık katkısı sağlamış olduk. Ama Türkiye'nin dünyanın gündemine bakarsan da artık bu hastalıkla beraber yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor artık.